Günaydın. Bugün çok güzel bir gün. Bugün en güzel gün. Çünkü bugün bir defa daha yaşanmayacak. Hayatta olmak için ne güzel bir gün. Bunu bilmek yüzümü güldürüyor. Bugün gülümsemeyi seçiyorum. Bugün bir mucize. Güvendeyim. Tüm vücuduma şükrediyorum. Ayaklarımın altından başlayarak dizlerime, bacaklarıma, mideme teşekkür ederim. Kalbime şükürler olsun ben uyurken atmaya devam ettiği için. Elinizi kalbinizin üzerine koyun, teşekkür edin. Teşekkür ederim göğsümün nefesle iniş çıkışına, boynuma, yemek yediğim ağzıma, nefes aldığım burnuma, kulaklarıma, gözlerime teşekkür ederim. Ne büyük bir hediye. Şimdi derin bir nefes al. Huzurla doldur vücudunu. Nefes ver ve tüm stresi serbest bırak vücudundan. Vücudumdaki tüm hücrelere hayat enerjisi için teşekkür ederim. Kendim olduğum için teşekkür ederim. Bu an benim zamanım. Sabahları özellikle ne düşündüğüme dikkat ederim. Pozitif düşüncelerle güne başlar ve pozitif enerjiyi mayalarım günün içine. Ellerimi havaya kaldırıp esniyorum. Hayatımı seviyorum. Bugün benim günüm. Güçlüyüm, cesurum. Korku yerine sevgiyi seçiyorum.
Bugün sevgiyle her kararı vermeyi, sevgiyle her lokmayı yemeyi, sevgiyle her şeye bakmayı, sevgiyle her şeyi dinlemeyi seçiyorum. Bugün kendimi saf, eğlenceli ve pozitif bir enerjiyle sarmalıyorum. Geçmişin kemikleşmiş tüm düşünce kalıplarını serbest bırakıyor ve bu anda olmayı seçiyorum. Bugün beni iyi hissettiren şeylere odaklanıyorum. Kendimi tevekkül ile akışa bırakıyorum. Kendi ışığımla uyumluyum. Çekim yasası bana ihtiyacım olan ve arzuladığım her şeyi veriyor. Arzuladığım her şeyle aynı frekansta olduğumu biliyorum. Şimdi derin bir nefes alıyorum ve bedenimin sağlıklı ve mutlu olma halini hissediyorum. Bugün kendimi özgürlük, tekamül ve neşe ile tanımlıyorum. Kendimi akışa bırakıyor ve hayatımın akışıyla uyumumu hissediyorum. Hayat tam istediğim gibi keyifli ve güzel. Kendimi değerli hissetmeyi seçiyor, bolluk, bereket ve neşenin bana aktığını hissediyorum. Tüm korkularımı bırakıyor ve bunun yerine sevgiyi görmeyi seçiyorum.
Tüm evrenin iyiliğime çalıştığını hissediyorum. Kendi cennetimde yaşamayı seçiyorum. Kendi değerimin farkındayım ve kendimi şefkatle kucaklıyorum. Şimdi kendi kendinize sarılın. Bu zamanı kendinize ayırdığınız için teşekkür edin. Ve mutluluk, huzur dolu bir güne merhaba deyin. Sevgiyle.